Kavga hissediyorum arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Evet efendim, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Valorant'ta sadece Odin oynayacağız ve arkadaşlarımıza diyeceğiz ki arkadaşlar Odin'den başka bir silah oynayamıyorum.
Oha, ne diyor?
Allah, ulan adamlarla konuşamıyoruz. <laughs> Değil mi? Direkt yazışacağız demek sadece. Oyun bug'a girmiş. Ben de diyorum V'ye basıyorum ulan niye şey gelmiyor?
Görüş sağlıyorum.
Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Ben aldım kardeş, ben aldım. Bak aldı Spike'ı, nereye gidiyor? Bak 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 kardeşim. Arkadan götümüze vuracaklar şimdi. Arkadan götümüze vuracaklar.
Silah var.
Konuşamıyoruz da. İyi, yazışarak küfür edecekler muhtemelen bana. <laughs> Ha şimdi kardeşim Odin'i bir çekeyim ben size nasıl yamuluyorum. Ah getir bakalım bunu bana.
İşte bu.
Önce bir jet bir baktı bana, bir neye baktı gibi. Hani o ne Odin'i bakışı gibi hissettim ama. Bu nereye gidiyor bakalım.
Seni tarıyorum. Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike A'da düştü.
Spike bende. Ölüm soğuktur.
<laughs> Ölüm soğuktur. Kanka evet geldi. Odin ne kanka, yaz hadi yaz. Ulan onlar bana vuruyor, ne oluyor?
Görüş sağlıyorum.
Clove kardeşim bir acaba smoke mu atsan? Jet smoke'larıyla oynuyoruz ama. Herkes çekti kardeşim Odin'leri.
Belirliyor.
Arkadan biri gelecek yine. O kardeşim gelecek arkadan gibi hissediyorum ama.
Şurası. O kadar. Şurası. Görüş sağlıyorum.
Aha Odin gitmedi bizde.
Hayır ben yakın.
Ultim hazır. Ultim hazır. Ultim hazır.
Yat aşağı Sage. Oğlum bunlar sövmediler, bir şey yapmadılar. Herhalde artık Valorant Odin'e alıştı galiba. Bu okun nereye gittiğine dair herhangi bir fikrim yok ama deneyeceğiz kardeş. Deneyip göreceğiz.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler.
Spike bende.
<laughs> Savunmada var ya. 5'i de Odin çekecek kesin. Lan duydum seni lan, duydum. Enayi jeti var ya, duydum vuramadım ya.
İleriyi tarıyorum.
Evet, jet yamuldu. <laughs> Kafadan yedi o da. <laughs> Harika. Odin harika. Ya bu silah bu kadar zevkliyken niye oyunda insanlar kızıyor ya? Abi mükemmel, 100 tane 300 tane mermi veriyor oyun sana, şuna bak.
Adam öldü ama.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler.
Bu çocuk geri zeka ikidir yakalanıyor. Şuradan duvardan vurabilsem keşke. Arka gelecek. Arka gelecek kesin. Ya artık anladık kanks. Vur kulağı. <laughs> Ulan onu da vursam harika olacak ya.
Çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun.
Titreyecekler dedi Reyna. Bakayım titretiyor mu? Gerçekten titretti. Eğlenmeye hazır mı Reis? Pek şu an değil. Bizim Reyna'ya attığı bir bakışma.
Taraf değiştiriliyor.
Evet, Odin parası biriktiriliyor demek istiyor yani. <laughs> O asil klasik beleş, keleş. Aynı zamanda beleş ve de keleş. Genelde ilk round'dan arkadaşlar bunu unutmayın. Lotus haritasında %80 ilk round A gelinir. Bakalım o %80'lik dilimin içinde mi kardeşlerim? Oğlum Odin alacağım. Bir durun lan. Bir de şöyle bir spray transfer, Odin spray transfer yaparız. Hadi bakalım 3, 2, 1. Da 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 da.
Karşımızda kimse
Ya sen geri zekalı mısın?
Evet efendim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.